Ben Pamuk Akgül kanalından Pamuk. Arkadaşlar bu videomuzda nasıl görevlerimiz olduğunu şey yapacağım. Bugün pazar, bakalım görevde kimler var. Görev sıramız burada. Görüyorsunuz. Şimdi şu an sabah, pazar günü. Gördüğünüz gibi çarşamba pazar yapacağız. Sünger Bob'la Pembiş var. Akşam ben var mıyım? Çarşamba pazar Pembiş giriş. Hayır. Sünger Bob'la Pembiş görev yapacak. Bakalım. Nasıl görev yaptıklarını çekerler herhalde ya da ya da ben çekmeyeyim. Ben çekmeyeceğim. Çünkü sonuçta ben görev yapmıyorum. Onların görevlerini istersem çekerim. Aslında çekmem. Çünkü onlardan biri çekebilir. Her neyse. Bu da bizim tik atma sıramız. En iyi çalışanlar tik atıyor. Bir tek Pati ile Pofuduk şey yaptı. Tik aldı. Çünkü artık yarımız yarı kişi görev yapmıyor. Hep aktarılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi hep iki kişi çalışıyor. Ve yani yanlış şeyi gösterdim, pardon. Burada hep iki kişi çalışıyor. İki kişiden en iyi olanı tik alıyor. Bir tek iki kere görev yaptığımız için başka da yapmadık. O yüzden iki kişi tik alabildi. Sonra burada bulutlardaki kişiler yazıyor. Ve başkanımız Pink Yellow adını yazıp imzasını atmış. Sıra geldi diğer kağıdımıza. Bu onun uyuma sırası. Şu an ikinci haftaya girdik biz. Birinci hafta yani ilk baş uyuma sırasına başlıyor. Pazar gününden sonra ikinci haftaya geçiyor. Her neyse şu an ikinci haftaya girdik. O yüzden bakayım. Bugün günlerden pazar, şurada tüylüyle yatıyor. Ama tüylüyle yatmayacak. İşler biraz karıştı. Hiç anlatamam. O yüzden bugün Pofuduk ve Griş'le yatıyor. Yani benim kızım. Kızım ve en iyi arkadaşıyla yatıyor. Her neyse tanıtmış oldum. Bu da patronumuz Pink Yellow. Bakın. Ne yapıyorsun Pamuk? Seni tanıtıyorum YouTube'a. Her neyse videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tabii ben görev yaparken kendimi çektim.